Merhaba arkadaşlar, ben Wolf'tan Deniz Cengiz. Bugün yanımda Göksel var. Agar nokta io'nun ikinci bölümünü çekeceğiz. Merhaba Göksel. <laughs> Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bir dakika, şu an kasıyor. Ha, tamam, düzeldi. <laughs> Siz kanalından da bakabilirsiniz videoda. <laughs> Full full küfür. Çocuğum küfür yasak. Oğlum buna hiç yem yok. Ben seni yem ederim. Kanka sol tarafa geç, sağ tarafta full adam dolu. Tamam, sol tarafa geç. <laughs> Ulan sesine kurban olayım. Arkadaşlar o kadar video çekiyorum. O kadar güzel. Bir dakika dur bir, bir dakika dur. O kadar video çekiyorum, emek sarf ediyorum. Hiç abone olan yok. Herkes izliyor sadece vid- <laughs> Arkadaşlar video on beş dakika olacak. <laughs> Dislike e, e. Git evde yemek ye Allah Allah. O zaman niye? Kulaklıkta atış atıyor. Gördüm ben seni. <laughs> Troll. Aha yedi valla. <laughs> Sağ tarafa gel. Dersin. Her şeyi yaparım ben. Bu oyunda sadece sol yok dostum. Yok bir şey. Arkadaşlar e, bu ikinci bölümde e, Agar nokta io'nun ay şey pardon. Battlefield'ın birinci bölümünü çekmiştim. İkinci bölümünü çekeceğim. Onu izlerler izlerler. Ma elli bir görüntüleme var. Sol tarafa gel. Tamam sen sağ tarafta kal, ben geliyorum. <laughs> Skoru bir çoğaltayım da şurada. Skoru kaç oldu?
Hacı. Yapma. Videodayım. Hayır. Adam tamam. Ben aynı boydaymış. Yemezlik. Aha şurada bir tane veletler var. Şunu yersem güzel olur diyecektim. Adam onu yedi. Of of of. Hayır yerse biterim. Oyunu bırakırım. Bu oyundan başka güzel oyun yok ki zaten. Den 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 den. Neredesin sen? Ben de sağ, ben de sağdayım. Ama dur sola geleceğim. Hadi be, ya, yeseydim ona. Dur ben şunu yersem müthiş olur. Geleceğim de hayır. Hayır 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 hayır. hayır. Yapma be. Adam kaç parça ayırdı var ya, görmeliydin. En az on parça. Tabii oğlum adam fena. Yani biz de proyuz da yemeseler. Hayır. Hayır. Ne var? Daha video dört dakika olmuş. Daha oynayalım yani. dört dakika nedir? Hop şuradan geçelim. Ne videosu? Facecam mi? Ben <laughs> özel dedi. O zaman ne özel dedin oğlum? Boşa bu video çekerken söylemiş oldun işte. Ulan izliyorlar diyorum ya. Ne yapıyorsun? Ama o kadar hepsini sen mi izledin Allah'ım ya? <laughs> Sıralamaya girersen müthiş olur. Bir keresinde girdim. Video çekseydim güzel olurdu da. Çek, çekmeyi unutmuştum. Çekeceğim. Şu otuz bir anlamına katmayalım. Yuh yuh. Abarttı. Dur oğlum sağ üstte bu. Ay, sağ. Sağ en alta gel. O zaman.
Şunu yersem. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Ya of. Ben tabii ben de olacağım. Buyur. Videoya on ya da on beş dakika olsun. Kapatacağım. Buradan haber vereyim. Kaç skor? <laughs> altmış iki altmış dört. Of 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 of. Çok fena space basıyor. Sağlarda dolaşıyorum valla. Sağlarda geziyorum. Burada Elazığlı yirmi üç yirmi üç yirmi üç ne abi? İnsan sadece bir yirmi üç yazar. Hadi bağcılar. Hadi be. on dakika olsun da üç dakikada oynayalım. Tabi skora girersen müthiş olur. Eyvallah. Adam yem atıyor lan, müthiş. Yo yemedi ki valla. En büyük Stalin var ya birinci. Valla videoda görürsün kardeş. Soldayım. Dışarıda birileri var ama. Yani. <laughs> Videoda olmasa bir şey diyecektim de. Sen G T A San Andreas kaçıncı bölümüsün? Çek oğlum. Ben de Battlefield çekeceğim. Battlefield dört ikinci bölümünü. Battlefield dört ikinci bölüm. Kür, Kür, Kürdistan. Aynen. Arkadaşlar Volkan Sniper Montaj dördü de çektim. Videoda izleyebilirsiniz. Herkes. <laughs> İzliyorlar tabii. Evet. Herkes izliyor oğlum. Yani abone bir sürü. Tabii oğlum. beş milyon.
E, elim terledi ya. Artık niye elim terliyor ben de bilmiyorum. Videoda sesim çıkacak mı onu da bilmiyorum. Yakınlaştım oğlum. Bağırıyorum o kadar. Yuhu. Skor kaç? Benim üç yüz yirmi. on dakika, on dakika olsun öyle. Aha üç yüz, üç yüz kırk beş oldu. Bir tane Afrika'dan var diyecektim. Yok. Sağ tarafa gel. Alt. Bu sefer hiç ayrılmayacağım. So Altta yo, hep ezikler var. Skor üç yüz ellilere çıktı. Sıralamaya girersem güzel olur. Kaç kere diyeceğim ama. Sağ tarafa gelme. Sağ tarafa gelme. Gelme sağ tarafa. Gelme gelme gelme, kaç oradan. Sol tarafa gel. Sağ tarafta full birinci olan Stalin var. Ha, ikinci mi ne? Adam daha demin küçücüktü. Direkt ikinciliğe geldi. Nasıl bir şeyse. Hadi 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 hadi. Şunu yersem skor uçuyor, uçar havalara. Oo, sağ tarafa gelme. Sağ tarafa gelme dedim ama kaç kere. Aha bir tane Afrika'dan var. Hop yedim. dört yüz yetmiş dokuz. Bu video birinci bölümden güzel olacak gibi. Hadi şunu yersem. Aha yedim. De, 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 de. Skor beş yüz mü ne herhalde? Aynen beş yüz. Şu an ikiye ayrılmış vaziyetteyim. Adamı sıpıcıyla yedim. Küfür etme dostum. Şunu da yersek çok güzel olur. Sol tarafa gel. Sol taraf şu an kimse yok. Dur oğlum bekle. Kapatacağım birazdan zaten. Öldüğüm an kapatacağım. Niye? Ben ölmüyorum kardeş. Oo, sol tarafta da adam dolu. Biz nereye gideceğiz o zaman? Aa, sağ tarafta dolu. Oğlum ben ölürsem kapatacağım videoyu da adam şu an space basacak gibi. Bastı, basacak. Basacak. Basacak, basacak. Hissediyorum.
Aha yedim vallahi, skor havalarda uçuşuyor. Skor sekiz yüz, dokuz yüz. Hadi hedefim onunculuk. Liderliğe, liderliğe gireyim yeter. Kanka sol tarafa gel. Görürsün bak. Sol alt. Ha, tamam. Oradayım zaten. Şunu yersem. Hadi. Geldin mi? Ad- adamlar bana ölüyor lan resmen. Bilerek ölüyorlar. Sol taraf aş yukarı sakın gitme, adam var. Skorun kaç? Nasıl bir lan? Hı hı. Hoppa! Skor bin on sekiz. Sıralamaya ne girmedim ben? Vallahi video on üç dakika oldu ama kapatmayacağım. Ölünce. Adamlar yem atıyor durmadan. Sağ tarafa gidiyorum oğlum ben. Sağ neredesin? Sol mu? Dur bekle gel. Adın ne? Altın Madene Göksel. Arkadaşlar Altın Madene abone olun. Adam yüz doksan abonesi var. Şunu iki yüz yapın da. <laughs> Sonra da kap. Şu sonra buna ya bir daha video çekmesin yani. Herkes kıskanıyormuş öyle diyorum. Kardeş. Dislike atan olursa bana söyle. Sen kaç skorun? Oğlum doğru söyle hadi. Kanka sağ tarafa gel, full ezikler var. Hadi şunu yersem. Hadi hadi hadi. Tam götünün dibindeyim. Al sıkıştırdım. Hoppa. Skor bin yüz yirmi üç. Arkadaşlar ölseydim videoyu kesecektim. Ama hala ölmedim. Çakal. Sanki onu bilmiyorsun. Adam W basacak. Dikenle beni öldürecek. Ay şey parçalayacak. Ben de gitmedim oraya. Ama bak önündeyim. Dur kanka sıra... Aha sıralamaya girmişim. onuncu. Gördün mü? Aa bak bak yine geldim. Ya. Kanka yem atsana şu sıralamaya gireyim.
Dur şu en alttakini yiyeyim. Bir dakika kanka sıralamaya gireyim. Direkt herkese yem atacağım. Sonra çıkacağım. Şunu yersen. Kanka çık oradan, çık oradan. Hayır hayır. Tabela basacak. Dur oğlum bekle, sıralamaya gireyim. Aha şurada adam var. Hayvan gibi oldum. Ezikleri toparla. Vay, beni yer mi bilmem ki. Yok. Şu veletleri alayım ben. Lan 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 küçüğü yiyecek. Lan ne yaptım ben ya? Lan Göksel ne yapıyorsun? Lan ona niye yem atıyorsun? Çakal ya. Ben de o küçük velet kim? İnsan bana atar. Aa bak sıralamaya girmişim. Hadi şunu da yiyeyim. Ölünce direkt videoyu keseceğim. Ne? Bir gitme. Tam önündeyim ben de onu yiyeyim dur. Boşver kaçtı. Sıralama dokuz oldu. Hadi hadi. Üst üste ataklar. Hadi be adam beni yiyecek. Ana sıralamadan düştüm. Yemedi oğlum. Aha yine onuncu. Arkadaşlar Agar nokta io'nun birinci bölümünde sıralama hiç girmemiştim. Çok kötü oynamıştım orada. Sağ en alta gel. Dur burada. Lan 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 çok fena bir şey yaptık. Ya yedi ya. Yap böyle bir şey. Tamamını yemedi de yarısını yedi. Ama skor hala kaldı. Şu da beni yiyecek gibi sıkıştırdı. Aha yedi. Ye, ye. Aa yemedi. Skor duruyor ama. beş yüzlere düştü, yükselmez. Sağ en alttayım oğlum. Ulan ya operasyonu devam yedi bana. Tamamını yemedi de yarısını yedi. Spacıya bastım. Of. Olsun sıralamaya girdim. Babana yeter. Hani. Adam ismi G G mi? dokuz dokuz mu anlamadım. Onu da yedim. Hadi bir daha sıralamaya çıkalım. Sana attı gitme oğlum, adam beni yedi orada. Sola gel sola. Ben ortada geziyorum. Sen takıl. O video yirmi dakikaya gelmiş. Çekelim ya boşver. Niye oğlum?
Adam yiyecek. Spacıya basarsa yer. Oğlum ölünce... Aha spacıya bas mı? Basmadı hala. Basarsa yiyecek. Evet yarısını aldı. Yo alamadı. Aha. Aha aldı valla. Tamam. Evet arkadaşlar videoyu burada kesiyorum. <laughs> Görüşmek üzere. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.